Başla. Aferin, süper. Buluştur. Evet. Acele etme. Evet, bravo. Süper. Aferin çocuklar. Evet. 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 Harika. Kalktık, toparlan. Evet. Evet. Devam et. Evet, çok kalkma. Evet, kalktık şimdi. Gel. Kaymadı mı? Gel. Evet. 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 Aferin. Kalk hemen. Evet, hemen kalk. Evet, bravo, devam. Evet, devam. Evet, kalktık şimdi. Çabuk at. Kaymadı mı? Evet. Evet. Aferin. İşte. Kalk hemen. Evet. Buraya bak. Evet, devam et. Aferin. Kalk. Süper. Kalktık. Aferin. Evet, başla. Çabuk kalk aslanım, çabuk kalk. Evet. Kaleyi unutma, kaleyi unutma, kaleyi unutma. Evet. Aferin. Evet.